Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Orman Genel Müdürlüğü ve D S İ'ye beş bin altmış dört personel alımı yapılacağını duyurdu. Oktay, Tarım ve Orman Bakanlığımızın taşra teşkilatlarında Orman Genel Müdürlüğü ve Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü emrinde görev yapmak üzere toplam beş bin altmış dört personel alımı yapılacaktır dedi ve şöyle konuştu.
Halen devam eden pek çok büyük tarımsal projelerimizi de felaket kapımıza dayanmadan tamamlayacak bir planlama içindeyiz. Geçtiğimiz yıl yaşadığımız büyük orman yangınları ve sel felaketlerinden çıkardığımız dersler ışığında kurumlarımızın ve insan ve alt araç altyapılarını da güçlendiriyoruz. Bugün bu çerçevede atacağımız yeni bir adımın müjdesini de buradan sizlerle paylaşmak istiyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığımızın taşra teşkilatlarında Orman Genel Müdürlüğü ve Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü emrinde görev yapmak üzere toplam beş bin altmış dört personel alımı yapılacaktır. Mühendis, veteriner hekim, pilot, orman muhafaza memuru, laborant, biyolog, sağlık teknikeri, güvenlik görevlisi gibi kadrolarda istihdam edilmek üzere alınacak bu personellerimizin bakanlığımıza, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.